İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden karşınızdayız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci yılın güzel çiftinden güzel paylaşımlarımızı, tutku dolu, aşk dolu güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de çiftimizi beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.